altı Ocak iki bin yirmi altı saat on dokuz sıfır dokuz. Macahel yolunda kar mücadelemiz bütün zorluklara rağmen devam ediyor. Yaklaşık on gündür bu yollarda kar mücadelesini yapıyoruz. on gün önce yağış başladı. Yağış başladığı günden itibaren Borçka Muratlı Köprüsü'nden başladık. Yaklaşık kırk kilometrenin otuz kilometresini bitirdik. Son on kilometresi kaldı. Ama son on kilometresi karın az olduğu, kot olarak aşağı düştüğümüz köye yakın vadi olduğu için yarın inşallah bu saatlere kalır kalmaz yolu araç trafiğine açmış olacağız. Evet, Macahel hepimizin bildiği gibi zor bir coğrafya. Hiçbir yerde kar olmasa dünyada burada kar mutlaka olur. Hem de az olmaz. En az olduğu zaman da iki üç metre olur. Şu anda yukarıda zirvede üç metre. Şu an bulunduğumuz noktada iki metre civarında kar var. Çığ bölgelerinde bu yaklaşık beş altı metreyi buluyor. Şu an iki tane dozer, bir kepçe, arkamızdan bir de grader. Bu çalışmayı yürütüyoruz arkadaşlarla birlikte. Şu anda bir hasta geldi, ambulans bekliyor. Paletli ambulans tabii, bu normal araç ambulansı değil. Şu an bu hastayı araca bindirip hızlı şekilde Borçka'ya, hastaneye göndereceğiz. Biz çalışmamıza biraz daha devam edeceğiz. Daha sonra ara verip sabah tekrar işe başlayıp geceye kalmadan inşallah yolu araç trafiğine açacağız.